Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasası yatırımcısını süründürmeye devam ediyor. Bitcoin yüz bin dolar altında fiyatlamaya başladı artık. Bu da elli haftalık hareketli ortalamanın altında seyrediyor demek ki Bitcoin boğa trendlerinde genelde elli haftalık hareketli ortalamayı haftalık bazda aşağı yönlü kırmaz. Eğer kırıyorsa bu artık teknik anlamda ayı trendine doğru geçiş sinyallerinden birisi olmuştur her zaman. Tabii ki teknik anlamda bu, e, bize fake out'lar olmayacağını da söylemez. Evet, gerçekten de elli haftalık hareketli ortalama tarihsel verilerde her zaman neredeyse birebir oranında çalıştı. Ancak mutlaka teknik verilerinde fake out attığı, yani mesela bir haftalık kapanış yapıp sonra geri döndüğü sekanslar da yaşanacaktır. Belki de bu sekans içinde bulunduğumuz trendde yaşanacaktır. Belki de önümüzdeki boğa trendinde yaşanacaktır. Demek istediğim şu, teknik analiz, e, indikatörleri veya kullandığımız enstrümanlar birer illüzyon değil. Zaten fake out kelimesinin ortaya çıkmasının nedeni de bu. Demek ki bazen fake atabiliyor. Tabii ki bunlar pozitif senaryolar. İşin negatif tarafında Bitcoin'in elli haftalık hareketli ortalamanın, yani şu anda kabaca yüz iki yüz üç bin bandından geçen bu ortalamanın altında iki hafta kalması ve akabinde bu düşüşün derinleşmesi de var. Bu işin negatif tarafı. Yani oldukça ince bir ipte yürüyen bir kripto para piyasası var. Mevcut makro konjüktürü, Nasdaq, S and P hareketlerini göz önünde bulundurduğumuzda özellikle henüz Q T'nin bitmediğini, yani en azından Aralık ayı itibariyle biteceğini, faiz indirim rotasının biraz daha devam ettiğini, daha önümüzdeki süreçte faiz indirimlerinin kuvvetle muhtemel ki yaşanacağını, henüz önümüzde ciddi bir kriz olmadığını da varsayarsak, yani bunların tamamını göz önünde bulundurursak, kripto para piyasasında Bitcoin dominansı altmış seviyesindeyken ayı trendine doğru evrilmekten daha ziyade bulunduğu alanlarda bir dip bulup mevcut uyumsuzluğu, negatif uyumsuzluğun içerisinde bulunan pozitif uyumsuzluğu devam ettirmesini ve yukarı yönlü bir atak ya-, daha yapmasını bekleriz. Tabii ki bu çok uzun bir cümle oldu ancak içinde birçok şeyi barındırmaya çalıştım diyelim. Bakınız, Bitcoin çok uzun süredir haftalık bazda bir negatif uyumsuzluk oluşturuyor. Bu uyumsuzluk kabaca Bitcoin'in yetmiş bin dolarlardayken seyrettiği alanlar itibariyle başlamış ve şu ana kadar devam etmiş bir uyumsuzluktur. Ancak eş zamanlı olarak bu uyumsuzluğun içerisinde bir de pozitif uyumsuzluk var. Yani yükselen diplere karşı alçalan dipler oluşturan bir R S I var. Bu da yine kabaca elli beş bin dolar bandından itibaren devam eden bir uyumsuzluktur. Eğer Bitcoin elli haftalık hareketli ortalama altında tek kapanış yapıp, yani şu an bulunduğu alanlarda kabaca işte doksan dört doksan sekiz arası bir yerde kapanış yapıp bu bölgeyi de dip yapmayı başarırsa, yani burası bir lokal dip olursa, lokal dip olması için neye ihtiyaç var? Peşinden en az iki haftalık mumla tekrardan yukarı yönlü dönüşe ihtiyaç var. Bu burada pozitif uyumsuzluğun tekrar oluştuğunu ve belki de tekrardan bu negatif uyumsuzluğun dördüncü temasını yapmak için fiyatın yukarı yönlü gideceği senaryoyu bize hediye edecektir. Yani o kadar ince bir alandayız ki, o kadar kritik bir bölgedeyiz ki böyle bir haftalık süreçte her şey tamamen değişebilir. Örneğin bir hafta sonra bu haftalık kapanışın buralarda olduğunu varsayarak e, konuşuyorum. Bitcoin'in tekrardan bir kırmızı mum daha dikip mesela doksanlı seviyelerde bir sonraki haftayı kapatması artık benim gözümde burada pozitifliği rafa kaldıracak bir durum olur. Artık buradaki pozitif uyumsuzluğu çok önemsememeye başlarım. Çünkü ne görsel olarak ne de elli haftalık hareketli ortalamanın fonksiyonu olarak bizim istemediğimiz bir senaryo olacaktır bu. Ancak bir hafta sonra bu haftayı Bitcoin buralarda kapatıp tekrar yüz iki yüz üç bin dolar üzerine atmışsa böyle bir durumda da burada bir fake out olduğunu ve bu negatif uyumsuzluk içerisinde pozitif uyumsuzluğun son bacağının oluştuğunu ve piyasanın tekrardan yukarı yönlü gittiğini anlarız. En azından makro konjonktür bize şu anda alarm sinyalleri vermediği için bu ince ipte yürürken herhangi bir pozisyonda bozmuyorum. Teknik anlamda tehlikeli bir bölgede miyiz? Evet, tehlikeli bir bölgedeyiz. Ancak temel gelişmeler bize şu anda alarm sinyalleri vermiyor. Sadece teknik anlamda tehlikeli alanlardayız ve buralardan eğer fake out sonrası bir toparlanma görebilirsek bu tekrardan piyasanın yukarı yönlü belki de son bir atak yapması için zemin oluşturacaktır. Bu döngünün diğer döngülerden çok daha farklı olduğunu artık hepimiz gayet net bir şekilde anlamış durumdayız dostlar. Örneğin yani geçtiğimiz trendlere baktığımızda mesela Bitcoin dominansının altmışlı seviyelerdeyken, zirve alanlara yakın bir bölgedeyken e, fiyatın zirve yapmadığını biliyoruz. Yani öncesinde mutlaka dominans aşağı yönlü gelir, para bir noktada altcoin'lere akar, sonrasında piyasa zirvesini görür. Şu an içinde bulunduğumuz trendde piyasanın tekrardan altcoin'leri öne çıkarması için Bitcoin'in de toparlanması gerekiyor. Yani elli haftalık hareketli ortalamanın altında kapatacağımızı varsayarak eğer piyasa yukarı yönlü dönüp altcoin'lere bir hareket yaşatacaksa bu ilk kez elli haftalık hareketli ortalamanın kırıldığını ve sonrasında toparlanıp Bitcoin'in trendine devam ettiğini gösterecek. Yani döngüsel anlamda teknik bir ilki yaşamış olacağız. Eğer bu olmazsa elli haftalık hareketli ortalamanın altında kalıp Bitcoin'i ayı trendine sokacak bir düşüş hareketi daha gelirse böyle bir durumda da dominans tepedeyken ayı trendine girmiş olacağız. Bu da döngüsel anlamda bize bir ilki hediye edecek. Yani nereye çeviriyorsak çevirelim bir ilk yaşayacağımız kesin. Ancak bu ilkin en azından bize zarar vermeyecek bir ilk olmasını istiyoruz ve demin de dediğim gibi makro konjüktür En azından şimdilik buna müsait. Mesela biz şu anda Şubat ayında olmuş olsaydık tamamen farklı şeyler konuşurduk. Ancak şu an Kasım ortasındayız. Yani altcoin piyasasını zaten bir kenara bırakıyorum. Onlar için beş altı haftalık bir süreç bile güçlü bir trend yaşamak adına yeterli. Ancak Bitcoin'in kendisinin de yukarı yönlü gitmesi gerekiyor. Ethereum'un yukarı yönlü gitmesi gerekiyor. Ve bunlar için de belli bir zaman lazım. iki ay, üç ay gibi bir zaman lazım belki. Tabii bu trendin ne kadar agresif olduğuna bağlı ama kabaca böyle bir yorum yapabiliriz. Bu yüzden yani şu an mesela Şubat-Mart ayında olmuş olsak bu çok daha sıkıntılı bir süreç olurdu. Ancak zaman ne kadar sıkışmış olsa da, teknik emareler ne kadar tehlikeli alana girmiş olsa da hala zamansal olarak da bir süremiz var. Çok uzun değil ancak var. Bu yüzden piyasanın bu içinde bulunduğumuz bir iki haftalık süreçte artık yönünü tayin etmesini bekleyeceğiz. Umuyorum ki dediğim gibi Bitcoin burada bir pozitif uyumsuzluk daha oluşturup yukarı yönlü gitme isteğini ortaya koyacaktır. Aksi takdirde konuşacağımız şeyler gerçekten de çok hoş şeyler olmayacak. Eş zamanlı olarak A B D tarafındaki duruma baktığımda da mesela A B D tarafında da teknik anlamda en azından şimdilik ciddi bir tepe sinyali olmadığını söyleyebilirim. Yani en azından Nasdaq tarafına baktığımızda burada ciddi bir negatif uyumsuzluk söz konusu değil. Günlük bazda var mı? Var. Evet, bakınız mesela günlük bazda e, burada bir düşüş hareketi yaşandı. Keza zaten fiyat yukarı giderken R S I tarafında da aşağı yönlü gelen bir trend vardı. Bunun gerektirdiği düşüş yaşanıyor. Şu anda yaşanıyor. Yani Nasdaq'ta da yirmi altı bin iki yüzlerden yirmi dört bin yedi yüz ellilere kadar gelmiş durumdayız. Yani A B D piyasaları için bu yaşanan düşüş kabaca yüzde altılık bir düşüş. Belki kriptocular için çok değil ancak geleneksel piyasalar için de aslında hatırı sayılır bir geri çekilme. Ve burada da mesela bir pozitif uyumsuzluk oluşma ihtimali var. Yükselen diplere karşı eğer fiyat tarafı bir pozitif uyumsuzluk oluşturup alçalan dip hareketi verirse mesela bu hem, e, geleneksel tarafın hem de kripto tarafının yukarı yönlü gidebilmesi için belli bir alan açmış olacak. En azından yani şu an haftalık bazda negatif bir uyumsuzluk, negatif bir trend söz konusu değil. Bakınız bu bölgede oluşturmuş olduğu sert bir negatif uyumsuzluk yok. En azından şimdilik yok. Belki ilerleyen süreçte fiyat yukarı giderken R S I aşağı yönlü gelmeye başlayacak ki bence hatta böyle olma ihtimali yüksek. Çünkü, e, an itibariyle yani baktığım zaman artık R S I'nin de yavaş yavaş momentum kaybettiğini söyleyebilirim. Ancak şimdilik burası da alarm vermiyor. Yani söylemeye çalıştığım şu, A B D piyasasını çöküşe götürecek herhangi bir teknik ve temel emare olmadığı için kripto tarafını da böyle bir düşüşe sürükleyecek hareket en azından burası kaynaklı olmamalı. Burası bize böyle bir sinyal vermiyor şimdilik. Tabii ki, e, burası tek başına Bakılacak yer değil. Makro konjüktür dediğimizde sadece A B D piyasası değil, aynı zamanda Fed'in faiz kararları, Q T gibi şeyler de göz önünde bulundurulur. Fed faiz kararlarında zaten e, absürt bir durum yok. Normal kendi akarında giden bir süreç var. Fed faiz indirmeye devam ediyor. Q T'nin bitişi ise bir Aralık itibariyle başlayacak. Bu da altcoin'ler adına tarihsel olarak aslında iyi bir süreci temsil etmiş. Ancak bu iyi sürecin yaşanması için tabii ki Bitcoin'in öncelikle bu tehlikeli alanları koruyup yukarı yönlü gitmeyi bilmesi gerekir. Yani Bitcoin'in düştüğü bir e, senaryoda altcoin sezonundan bahsedemeyiz. Ethereum'un rekor alana yerleşmediği bir senaryoda altcoin sezonundan kuvvetle muhtemel ki bahsedemeyiz. Yani e, düşünüyorum mesela kafamda oturtamadığım şeylerden bir diğeri de bu. ETHEREUM tarafında mesela geçtiğimiz döngünün e, zirvesiyle yani bu bulunduğumuz alan arasındaki fark aşağı yukarı yüzde bir, yüzde iki. Şimdi mesela Bitcoin E T F kaynaklı rekor alanlara gitti diyenlere bu grafiği de göstermek lazım. Eğer buradaki sebep sadece E T F ise neden sadece Bitcoin gitti? Ethereum'un da E T F'i var. Neden ETHEREUM mesela rekoruna doğru gidemedi, oraya yerleşemedi? Eş zamanlı olarak yani hem E T F tarafı hem staking tarafı bu kadar aktifken, kurumsal yatırımcı ilgisi varken ETHEREUM'un da mesela zirvesinin sadece yüzde iki üstüne çıkıp bu döngüyü böyle kapatması da benim yani kafamın almadığı şeylerden birisi. Zaten kripto tarafındaki son düşüşlerin birçoğu manipülatif hareketlerden dolayı, temel gelişmelerden dolayı değil. Ancak ETHEREUM zaten genel trendinde de bir zafiyet gösterdi uzun bir süre. O yüzden mesela geçmiş döngüyle kıyaslarsak aynı buradaki düşüş sonrası nasıl yukarı yönlü giden bir ETHEREUM hareketi olduysa önümüzdeki süreçte de Ethereum'da böyle bir hareket görmemiz gerekiyor. Ancak böyle bir hareket görürsek altcoin piyasasında da hareketlenmeler görürüz. Çünkü altcoin piyasası ETHEREUM yürümediği zaman kalıcı bir hareket sergileyemiyor. Kalıcı bir şekilde yukarı yönlü gidemiyor. Bitcoin dominansındaki görüntüde de herhangi bir değişiklik yok. Sadece dikkatimi çeken sabah şu oldu. Şu an biraz daha kırmızıya döndü. Ancak eğer dominans mesela bu haftayı da yeşil kapatırsa bu ard arda dokuz hafta yeşil kapattığı anlamına gelir. Geçmiş dönemlere baktığımda da dominansın rekoru aslında dokuz hafta olmuş. Yani maksimum aşağı yukarı iki ay boyunca yukarı yönlü gitmiş. Akabinde e, mutlaka bir e, geri çekilme hareketi görülmüş. Özellikle şu an artık düşüş trendinde olduğunu varsayarsak, yani döngü zirvesinin geride kaldığını varsayarsak artık bu haftada ne yapacaksa yapıp önümüzdeki hafta itibariyle mesela dominansın da aşağı yönlü gelmesi Aslında şaşırtmaz beni. Zaten artık düşmesi gerekiyor. Zaten artık her halükarda <laughs> düşmesi gerekiyor. Ancak bu alanda bir şekilde tutunmayı başarıyor. Yukarı yönlü gidiyor, retest atıyor. Belki bunun bir daha böyle bir hareketini görebiliriz, bilmiyorum. Ancak artık sonrasında zamanında kalmadığını varsayarak buradaki düşüş hareketinin gelmesi lazım. En azından altcoin piyasası ve Ethereum'un yukarı yönlü gitmesi için bunlar teknik anlamda şart olan hareketler. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.